Oturur yanımızda, sağımızda, solumuzda. Atatürk polis olmuş bakın, vatan yolunda. Ölümü şeref sayarak gece gündüz demeden görev yapıyor.
Biz Türkiye'yiz, vatan bizim kalbimizde. Bizim için harcanan boşa gitmez bu emek. Çünkü her Türk çocuğu yirmi üç Nisan demek. Her yirmi üç Nisan'da atam gelir.
Hadi ya. Tamam, devam edin. Devam et.
Atam gelir aramıza, oturur yanımızda, sağımızda solumuzda. Atatürk hakim olmuş bakın, adalet mülkün temelidir. Sözünü doğruluyor, hiç korkmadan inançla. Biz Türkiye'yiz, vatan bizim kalbimizde. Bizim için harcanan boşa gitmez bu emek. Çünkü her Türk çocuğu yirmi üç Nisan demek.
Her yirmi üç Nisan'da atam gelir aramıza, oturur yanımızda, sağımızda solumuzda. Atatürk çiftçi olmuş bakın, köylü efendisidir milletin, alın teri vardır özünde her gayretin.
Biz Türkiye'yiz, vatan bizim kalbimizde. Bizim için harcanan boşa gitmez bu emek. Çünkü her Türk çocuğu yirmi üç Nisan demek.
Her yirmi üç Nisan'da atam gelir aramıza, oturur yanımızda, sağımızda solumuzda. Atatürk esnaf olmuş bakın, bakkalla bakkal, berberle berber, hizmetle el ele hep beraber.
Biz Türkiye'yiz, vatan bizim kalbimizde. Bizim için harcanan boşa gitmez bu emek. Çünkü her Türk çocuğu yirmi üç Nisan demek.
Her yirmi üç Nisan'da atam gelir aramıza, oturur yanımızda, sağımızda solumuzda. Atatürk asker olmuş bakın. Her, her zamanki gibi dimdik ayakta, vatan savunmasında.
Biz Türkiye'yiz, vatan bizim kalbimizde. Yıldızlar bize gülümser, bizimle doğar güneş doğar. Her doğan gün başa aş, başa taş oluruz. Yolumuz ata yoludur. Ant içmişiz, yemin etmişiz bir kere. Haykırıyoruz herkese, ne mutlu Türk'üm diye, ne mutlu Türk'üm diye. Bizim için harcanan boşa gitmez bu emek. Çünkü her Türk çocuğu yirmi üç Nisan demek.